Merhabalar arkadaşlar, farklı videomuzla devam ediyoruz. Sütralar, Uygur döneminden sudurlar ve avdan çaktikler var. Yani avadana, jadakalar dediğimiz bölümde. Şimdi bunları eserlerini bilmemiz lazım. Bir de bakarsın sorabilir. Uygur dönemi ait sütralardan hangisi değildir gibi. Böyle sorabilir. O yüzden karıştırmamamız lazım. Şimdi bakalım sütralar ve diğer adıyla sudurlar. Altın yaruk, sekiz yükmek, Hitken sütra, İnsadi sütra, Kuanşin pusar, Kil gulup nom bitik, Hissin tözün, Ukuttaçı nom. Şimdi en meşhurları bunlar arkadaşlar. Bunları e, bilmemiz lazım. Avdan çaktikler, yani avadana, jatakalar. Prens Galyanan Kara, Papam Kara hikayesi. Ondan sonra Şehzade ile Açbars hikayesi, Dantipala hikayesi, Çaştanı Bek hikayesi, Matris Simit. Arkadaşlar Matris Simit de biliyorsun tiyatro ilk defa bu eserde geçiyor görünüş kelimesiyle. Bunlar arkadaşlar sütralarımız bunlar. Avdan çaktıklarımız bunlar arkadaşlar. Önemli görüyorum. Bizim işimize yarayacağını düşünüyorum. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.